Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün kendi videolarımı izledim serisinin ikinci bölümünü izleyeceğiz. Hazırsanız birinci videodan başlayalım.
Yeri bas. Bomboş dükkan diyor ama yerim az. Kerevizi de sevmem ama yeriniz kırıldıysa yeri saz. Var Pamuk Prenses.
Birinci videoya puanınız kaç? İkinci videoya geçelim. Videoya puanınız kaç? Diğer videoya geçelim.
Da yarasın, yarası olan bize var sözlerimin bir manası. Gelip lirikleri yarası.
Videoya puanınız kaç? Bu videoda ise Azerbaycanlı içerik üreticisi ile vs attığım bir video var.
Saçını tekrar tekrar Değeri Mustafa Safer Seke. Çok konuşuyorum boş konuşmalar. Cezan ağzını bir topla, seni getiririm tanınmayacak hale. Altın, altın konum gelsinler, gelmiyor mu? Adres versinler. Hako tak tak.
Videoya puanınız kaç? Bu videoda Drapyon aşiretine özel yaptığım bir video var.
Yeni bir rhyme buldum. Pineapple Jungle. Oğlum hype oldu Kuiper.
Videomuz buraya kadardı. Puanlarınızı yorumlarda belirtmeyi unutmayın.